Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kurabiye ile geldim. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Ağız attığınız anda kurabiye un ufak oluyor. Ve çok az katı yağ kullandım. Mutlaka deneyin derim. Evet, şimdi tarife geçiyorum. Burada bir yemek kaşığı dolusu tereyağı var. Tereyağı odasında değil de o yüzden şöyle kettle'ın üzerinde buharda oda ısısına getirdim. Üzerine bir su bardağı sıvıyağ ekliyorum. Bir yumurta ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Bir su bardağından 2 parmak eksik pudra şekeri ekliyorum. Ve yine aynı oranda bir su bardağından 2 parmak eksik mısır nişastası ekliyorum. Buğday da olur. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Eğer kurabiyenizin çatlamasını istiyorsanız, şekil vermeyecekseniz bir paket kabartma tozu kullanabilirsiniz arkadaşlar, benim gibi. Eğer şekil verecekseniz, çatlamasının büyümesi gerekmiyorsa koymayın. Hepsini güzelce karıştırıp artık un ekliyorum. Burada 2 su bardağı un var. Unun yarısını ekleyip karıştırıyorum. Ve kalan unu ekliyorum ve yoğuruyorum. Evet, 2 su bardağı un yetmedi. Şöyle 1 su bardağı un daha aldım ve unun yarısına yarım su bardağı un daha ekledim. Çok az daha un isterken hamuru ikiye bölüyorum. Çünkü iki renkli yapacağım. Evet, hamuru ikiye bölüyorum. Dediğim gibi elime çok az yapışıyordu, yumuşaktı o yüzden. Şöyle bir yemek kaşığı un ekliyorum sadesine. Yoğuruyorum. Kıvam bu şekilde olmalı. Evet, bu biraz az olmuş. Az hamur daha ekledim. Diğer yarısına da şöyle bir yemek kaşığın tam doldurmadan kakao ekliyorum ve tekrar yoğuruyorum. Evet. Şöyle birbirine yapışmalı hamur. Evet, bu da yarım su bardağı un arttı. 2,5 su bardağı un kullandım toplamda. Evet, artık şekil veriyorum. Ben klasik şekil vereceğim. Şöyle yuvarlayacağım. Hamuru alıp elimde sıkıştırıyorum ve iki elimle yuvarlıyorum arkadaşlar. Çok bastırmıyorum üstüne. Hatta azıcık kalan sade hamurla kakaolu hamuru birleştirip bu şekilde iki renkli yaptım. Aynı işlemi kakaolu hamura yapıyorum. Çok bastırmadan şöyle tepsiye yerleştiriyorum. Minik minik yaptım. Zaten kabartma tozu da olduğu için kabaracaktır, çatlayacaktır.
Evet, kurabiyemiz tepsideki yerini aldı. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 25 dakika, 20-25 dakika kadar fırınımızın pişirme durumuna göre pişirelim. Evet, nefis oldu, gördüğünüz gibi çatlak patlak nefis kurabiyeler oldu. Tadı da harika arkadaşlar. Dediğim gibi paket paket katı yağ kullanmadan bir yemek kaşığı katı yağ ile gerisini sıvı yağ kullandım. Yine aynı lezzette un kurabiyesi yapabilirsiniz. Bakın çatalı batırdığım anda un ufak oluyor. Her şekilde güzel. Üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Sadelerin üzerine tarçın, pudra şekeri yine serpebilirsiniz. Evet, ben biraz bitter ve beyaz çikolata eritiyorum. Cezveye sıcak su koydum. Dayanıklı poşetlere koyuyorum. Küçük buzdolabı poşetine ve sıkma torbasına. Çikolataları koyuyorum. Orada erittim. Sıcak suyun içine koydum. Ve biraz soğuyan kurabiyelerin üzerine bu çikolataları gezdiriyorum. Dediğim gibi pudra şekeri serpebilirsiniz. Sadelerin üzerine tarçın pudra şekeri karışık da serpebilirsiniz. Aslında niyetim öyle yapmaktı ama kızım eve gelip birisi beni, çocuklardan birisi kurabiye yaparken gördü. Anne çikolata yok mu bunlarda deyince ben de fikrimi değiştirip çikolataya buladım. Tek onlar memnun olsunlar. Biz her türlü idare ederiz değil mi arkadaşlar? Evet. Böyle şekiller veriyorum. Biraz ilk etapta kaynayan suyun içine koyduğum için beyaz çikolatayı biraz beyaz çikolata böyle katı oldu. Siz cezveyi ocaktan alın, o şekilde koyun. Ben ilk etapta ocakta koyduğum için biraz böyle beyaz çikolata koyu oldu arkadaşlar. Daha böyle incecik olacaktır o zaman. Hatta eritirken içlerine birer çay kaşığı sıvı yağ koyun. Evet, istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Elinizle tek tek alıp çikolatayı da bulayabilirsiniz. Çikolataları benmari usulü buharda eritip. Evet. Çikolatalar donunca çok güzel oldu. Biraz baştan sağma gibi oldu görseller ama dediğim gibi beyaz çikolatanın azizliğine uğradım biraz. Evet, iç dokusu da bu şekilde arkadaşlar. Her türlü nefis oluyor. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.